Günaydın, bugün 12 Kasım Salı. TEB Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. Amerika endeksleri hafta başında rekor tazeledi. Trump'ın seçim zaferinin ve Fed'in faiz indiriminin Amerika endeksleri üzerinde olumlu yansımaları sürdü. Özellikle büyük banka, Tesla, geleneksel sektör hisselerinde alışlar devam etti. Amerika endeksleri vadeli tarafta bu sabah yatay, hafif aşağıda hareket ediyor. Haftaya Çin'in açıkladığı yeni teşviklerin beklentileri karşılamaması nedeniyle satıcılı başlayan Asya borsaları bugün de zayıf açıldı. Dün %1 yaşan yükseliş gördüğümüz Avrupa borsalarının da bugün güne hafif aşağıda başlaması bekleniyor. Trump yönetiminin iş başına geldikten sonra gümrük tarifelerini artırmasının ticaret savaşlarına neden olacağına yönelik endişeler de endeksler üzerinde baskı oluşturuyor. Trump'ın başkan seçilmesi sonrası dolar endeksinde ivme kazanan yukarı eğilimin korunduğu gözleniyor. Amerika tahvil faizleri yatay, DXY'deki yükseliş ons altın tarafında satışlara neden oluyor, petrol fiyatları talep yönlü endişelerle gevşiyor. Trump yönetiminin kripto paralara düzenlemeleri gevşeteceği beklentileriyle Bitcoin fiyatı haftaya yeni rekorla başladı. Küresel piyasalarda veri tarafında Amerika enflasyon rakamları bekleniyor. Amerika'da yarın tüketici fiyatları enflasyonu, Perşembe üretici fiyatları enflasyonu gelecek. Amerika'da bugün haftalık Redbook perakende satışlar verisi bulunuyor. Piyasa etkisinin sınırlı olmasını bekleriz. Ayrıca bu hafta Fed üyelerinin hafta içindeki konuşmaları ile Fed Başkanı Powell'ın Perşembe günkü konuşması da önemli olacak. Yurt içi tarafta bugün Eylül ayına ilişkin cari işlemler dengesi ve perakende satış hacmi verileri gelecek. Borsa İstanbul'da ise toparlanma eğilimi sürüyor. Cuma günü kısa vade kritik noktalardan biri olan 9000 seviyesinin üzerinde kapanış yapan BIST endeksi yeni haftaya da yukarıda başladı. Endeks haftanın ilk işlem gününü %1 yükselişle 9277 seviyesinde tamamladı. Borsa İstanbul'da olumlu seyrin bugün de korunmasını öngörüyoruz. Kısa vadeli göstergelerdeki geri dönüş sinyalleri de dikkate alındığında, endekste 9000 seviyesinin üzerinde yukarı eğiliminde, kısa vade için 200 günlük hareketli ortalamanın bulunduğu bölgeye denk gelen 9700 seviyesine doğru devam etmesi beklenebilir. Günlük bazda ara direnç noktaları olarak 9340 ve 9450 seviyeleri önemli olacak, ara destek noktaları olarak 9200 ve 9110 seviyeleri izlenebilir. Hisse tarafında ise endekste olası toparlanma hareketi içinde teknik olarak kısa vadeli alım yönünde Anadolu Efes, Garanti Bankası, İş Bankası C, Koza Altın, Sabancı Holding, TAV Havalimanları, Ülker hisselerine bakılabilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. TEB Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.